Gözlüğümü gören oldu mu acaba? Tamam çocuklar, bu kadarı çok fazla.
Ona özel davranmamızı söylemiştin.
Chilli!
Aa, gel buraya tatlım.
Tatlım, lütfen yardım. Hı?
Nasılmış benim küçük maymunum?
Hey ahbap, o benim karım.
Hayır artık değil. Annem Bay Pijamalı Maymun'la evlendi.
Ne? Bu ne zaman oldu?
Ben de sana söyleyecektim.
Beni maymun için mi bıraktın?
Üzgünüm tatlım ama o gerçekten çok özel biri.
Peki ama ben ne yapacağım?
Aa, ne dedin? Aa evet, aslında iyi fikir. Maymunun hizmetçisi olabilirsin.
Ne? Aslında evet, çok isterim. Size nasıl hizmet edebilirim efendim? Tabii efendim, derhal. <laughs>
Bence buna pişman olacaksınız.
Hey, neler oluyor?
Bay Pijamalı Maymun yatağında kemik istemiyor, muz istiyor.
Yatağında mı? Bu onun yatağı değil, benim yatağım.
Artık değil, burası da onun odası artık. Bak Alfie, bir gün anlayacaksın. Yardım edecek misin?
Evet, yardım edebilirim.
Güzel Alfie, pekala başlayalım. Bak işte gördün mü, o yazıyor. Kitap olduğunu düşünüyorum ama kitapla başlayan bir şey bulamıyorum.
Kesinlikle bir şeyler yazıyorsun. Ama kitap değil. Mesele ne yazdığın değil. Neyle yazdığın. Kalem.
Evet, aferin sana Alfie.
Şimdi peki ya sen?
Bak aslında tavuk, keklik ya da sülün olduğunu düşünmüştüm. Kalem kekliği var mı? Ah, tabii affedersin.
Kuş gibi kanatlarım var ama büyük kanatlar. Hadi Alfie, yardımcı olmalısın. Ah, ciyaklıyorsun. Hayır, hayır, ciyaklama değil. Sen ateş püskürtüyorsun. Kalem ejderha.
Evet.
Evet, işte bulduk.
Bingo, konuştun. Sen de konuştun. Aa, konuştum. Merhaba Muffin.
Üzgünüm, parmağımı emmeyi bırakamıyorum.
Önemli değil Muffin.
Galiba kolimi sonsuza dek takmak zorunda kalacağım.
O zaman koninin sorun olmayacağı bir oyun buluruz biz de. Olur mu?
Sahi mi?
Evet.
Teşekkür ederim Bluey.
Peki ya indirirsek? Aa evet. Trixie teyze bu konuda bir şey söylememişti.
Aa tamam. Evet.
Evet. Tıpkı gelin gibi görünüyorsun. Ya da trafik konisi.
Ya da bir balerin.
<laughs> Buldum. O zaman düğün eşi, trafik konisi ve balerin oynayalım.
Evet.
Üzgünüm Trix, ben. Cipslere ne oldu? Neredeler? Ha? Trix?
Muffin'in konisini çıkarma vakti gelmiş olabilir.
Biz evleniyoruz. Biz evleniyoruz. Biz şimdi evleniyoruz.
Oo, bu iyi bir kart. Hazır mısınız?
Evet, hazırız.
Halka.
Çörek. Hayır.
Güneş.
Sincap. Tavuk. Hayır. Aa, bir dansçı. Yaklaştın.
Sen ne düşünüyorsun Sox?
Tavuk. Buldum. Bu balerin. Evet.
Aferin sana Bluey.
Yaşasın. Aa, boş ver Sox.
Sıra bende.
Tamam Muffin, sıra sende. Nasıl yapılacağını anladığından emin misin?
Evet, biliyorum.
Bir kart seç. Tamam şimdi iyice bak. Şimdi de canlandır.
Bir kurbağa kartı istemiyorum. Ben balerin kartı istiyorum.
Şey...
Muffin, karttakini yapman gerekiyor.
Ama ben balerini yapmak istiyorum.
Tamam.
Ah! Ah, ah olamaz. Kremasını en son yapacaktım. Neyse böyle de olur.
Baba.
Bitirdin mi?
Henüz değil. Sadece iki papele. Kaç yıldız midilli alabilirim bunu bilmem gerekiyor.
Yıldız midilliler 50 lira evlat.
Peki kaç tane alabilirim?
Hiç alamazsın.
Aa, temizliği bitirirsem yıldız midilli alacak kadar verir misin?
Dağınıklığını toparlaman için 50 papel vermem Bluey.
Neden ama?
Çünkü sana ödeme yapmam gerekmiyor. İşini yapmalısın.
Peki neden yapmalıyım?
Çünkü yapman gerekiyor.
Neden yapmam gerekiyor?
Ah, kaşığı yalamana izin vereceğim.
Bitirdim.
Tamam, al bakalım.
Oh, sonunda benimsin.
Aferin Bluey. Hey Bingo, neden bugün Benjo ile oynamayı denemiyorsun?
Neden?
Yeni çocuk olmak bazen zordur. Birlikte oynayacağı birini istiyor olabilir.
Tamam anne. Çöpleri toplayan adam.
Oo, işte alıyor.
Oo. Yaşasın.
Yaşasın. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Hadi bakalım okula gidelim.
Büyüdüğümde çöpçü hanım olabilir miyim?
Neden olmasın?
Yaşasın. Merhaba. Nefesim görünüyor.
Sarı kutu, ah nerelerdesin?
Sıra sarı değil kırmızı kutu.
Ah seni özledim sarı kutu.
Sorun değil kırmızı kutu. Sanırım kardeşler.
Hey, okul nasıldı Bingo?
İyiydi. Dur. Hayır, kötüydü.
Ah, neden kötü?
Bence bana top kafa dedi.
Top kafa ne demek?
Bilmiyorum.
Peki başka birine top kafa dedi mi?
Evet, herkese top kafa diyor.
Ah, tamam.
Au! <laughs> Ne? Bingo, yine mi keyfin kaçtı? <laughs> Evet, ama seni kurtarmıştım. Neden geri döndün ki?
Aa, sümük! Anne, Bingo'yu keyifsizlikten kurtardım.
Aferin sana.
Ama eski haline geri döndü.
Ne?
Sonra beni sümüğüyle kovaladı.
Aa, bunu daha önce görmüştüm. Keyifsiz olmaktan hoşlanıyor olmalı.
Neden biri keyifsiz olmak ister ki bir türlü anlamıyorum.
Hiç bilmiyorum. Peki ne yapmamız gerekiyor?
Oo, bu zor. Oo, bir fikrim var anne. Oh, vay canına. Bu şimdiye kadar yaptığım en iyi ev oldu. Aa, şu anda çok mutluyum. Umarım ebediyen bozulmaz. Hiç keyfim yok. Tamam, artık biraz dolaşabilirim. Ve babamı sevdiniz mi acaba?
Ay çöreği lütfen. Ve evet, babanı sevdim.
Güzel, çünkü o seni seviyor. Ve ay çöreğimiz kalmamış. <laughs>
Bingo, onlarla oynamayacağından emin misin?
Evet, eminim.
Tamam.
Bu soya sütü.
Winnie kendi gözleriyle karınca yiyen gördü.
Vay.
Evet, ben de böyle dedim.
Winnie'nin babası nasılmış?
Bilmem, bu sabah pek fazla sohbet edemedik.
Aa, ne kötü.
Onlarla kahvaltı yapmaya hazır değil miyiz hala?
Henüz değil ama yakında. Bingo geliyor mu?
Hayır, hala uyuyor.
Ah, tamam, sadece biz o halde. Hadi!
Hazır ol. Sana ve Farda'ya berbat içecekler yapacağız.
Tüm zencefilli keklerinizi yiyip parasını ödemeden kaçacağız.
Aa, burada yoklar.
Galiba her sabah gelmiyorlar.
İşte içeceğin.
Ah, teşekkür ederim. Berbat bu. Dudaklarım morardı.
Ben mavi healer'ım.
Bluey, sizi sert davranmadan banyodan çıkartmaya çalışıyorum ama yardımcı olmuyorsunuz.
Ama henüz bitirmedik. Bu burgerleri satmamız gerekiyor.
Ah, tamam. Hepsini alıyorum. Lezzetliymiş. İşte hepsini sattınız.
Vay.
Şimdi çıkma vakti.
Evet.
Ah, harika.
Ödemeden sonra.
Ha?
Şimdi hesaplayalım. 100 burger. Bip, toplam 100 lira papay lütfen.
Ama hiç param kalmadı.
Peki o zaman yediğin burgerlerin parasını nasıl ödeyeceksin söyle.
Artık ben de banyodayım ve bulaşıkları yıkıyorum.
Mükemmel. Biraz daha bulaşık sana.
Teşekkür ederim patron.
Hala banyoda mısınız siz?
Kişisel sorumluluğu öğretmeye çalışıyordum sadece.
Dudakları morarmış.
O mavi bir healer.
Tıpayı çekiyor.
Hayır. Anne, burası burger dükkanımız.
Saat 7 oldu. Banyonun içinde değil dışında olmanız gerekiyordu.
Kitaba göre kendi seçimlerini yapmalılar.
Aa, uyan Şila.
Benim adım şu. Bubu Babu.
Bubu Babu'nun yatması gerek artık.
Aa, hayır, o iyi. Sadece bitkileri seviyor.
Aa, bitkilerden nefret ediyorum.
Aa! Kendine gel lütfen Şilo.
Biz hazırız.
Çuf çuf.
Ding! Gelecek durak müze. Şila, bu bir otobüs değil.
İşte menüleriniz.
Evet, baştan söyleyeyim. Bence karar vermemiz çok uzun sürecek.
Sürmeyecek.
Oo, bu çok güzel görünüyor canım. Aa!
Hindistan cevizinin içinde su olur.
Şila orada ne yapıyorsun?
Bırakın bizi.
Hayır.
Bırakın. Bırakın bizi.
Aa, restoranım.
Aha, biz daha bitirmedik ki.
Bluey.
Patates kızartması dükkanına gidebiliriz. Hadi aile.
Patates.
Bu olanlara inanabiliyor musun? Uşak ikimizi de dışarı attı. Oo, ormanda yaşamak zorundayız.
O gelemez çünkü tam 3 gündür yıkanmadı.
Kokuşmayı seviyorum. Elveda tatlı kokuşuk aşçı. Oo, çubuklardan bir ev yapmam gerekecek.
Bonjour.
Merhaba.
Tu veux jouer avec moi?
Ha?
Est-ce qu'on joue ensemble?
Ne söylediğini gerçekten anlamıyorum. Aa, teşekkür ederim. Bunlar benim evim için. Uşağım beni dışarı attı.
Oh, une maison, c'est super! On peut prendre les plants pour faire les murs.
Evet, bunlar duvar olabilir.
Oh, c'est très beau!
Şimdi yiyeceğe ihtiyacımız var.
On pourrait planter ces graines pour faire pousser des fruits.
Tamam, hepiniz saklanın, ben de ebeyim. Hadi, 1, 2.
Bir dakika.
Bir dakika.
Evet, bekle bir dakika.
Bu şekilde olmaz canım. Bizi aramayı unutmayacağına söz verirsen saklanırız.
Ben hayatta öyle bir şey yapmam.
Evet,
Evet, yaparsın.
Evet, yaparsın.
yaparsın.
Tamam, tamam. Söz veriyorum.
Güzel.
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 Şimdi gidin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Hadi yürü, sayıyor. Çabuk saklanmamız gerek.
Dikkatini dağıtma.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm arkam sobe saklanmayan ebe. Şimdi nereye saklanmış olabilirler ki? Bir tenis topu. Aa, dikkatini dağılmasın Bluey. <laughs> Burada kimse yok. Çok iyi saklanmışlar. Burada kimse var mı? Gevezek.
Bir saniye izin verir misiniz sevgili komşum? Bu işe kesin olarak son vermenin vakti geldi artık.
Nasıl yapacaksınız?
Ondan güzelce rica edeceğim.
<clears throat> Affedersiniz komşu. Çatımı kırmışsınız. Bu yüzden sizden iyi bir komşu olup benim için bir şey yapmanızı istiyorum.
Ne gibi?
Lütfen onu onarın.
Hiç sanmıyorum canım.
Lütfen onarın onu.
Ah, tamam. Sanırım şimdi onarabilirim.
Teşekkür ederim komşu.
Özür dilerim. Bazen kendimi çok yalnız hissediyorum. Kesersem sıkıntım geçer diye düşünmüştüm.
Oh, evcil hayvan alsanız.
Tamam. Şimdi gelelim Bingo meselesine.
Merak etme anne. Ondan güzelce rica edeceğim.
Oh.
İşte oldu penguenler. Aa, sakızlar aşkına. Bakıyorum da şimdi de salonuma penguen getirmişsiniz. İşte! Baba!
<gasps> Koltuğum, neler oluyor burada böyle? Aa, Şan dönmüş.
Anne, bizi hiç dinlemiyor.
Ah, öyle mi? Şan, otur.
Vay canına.
Uslu Şan.
Peki bunu nasıl yaptın?
Sakin ve kontrollü davrandım. O basit bir canlı, bunu unutmayın.
<laughs>
Şan.
<laughs> Bunu yapmamalıydın Şan.
Şan, bu kesinlikle kabul edilmez bir davranış.
Vay canına, bu deve kuşu evcilleştirilemiyor.
Onun neye ihtiyacı var biliyor musunuz?
Neye?
Evet, ne?
Yürüyüşe.
Evet, yürüyüş. <laughs>
Yaktın beni.
Unutma Bluey, sakin ve kontrollü olun.
Sakin ve kontrollü. Tamam. <laughs> Kadar yarışabiliriz.
Olamaz.
Bayrağın zirveye ilk diken yarışmacı kazanır. Hazır. Başla. Dur. Tırmanma malzemelerini alacağım. Bingo, sadece 5 dakikamız var ama. Bensiz başlama sakın. Hepsini aldım. Ve başla. Dur, müzik kutusunu unuttum. Bingo. Yeter ama ben başlıyorum. Ah, ha. Hazırım. Hey, beni beklememişsin. Gelmek bilmiyorsun ama. İçeride çok önemli dağ malzemelerini topluyordum. Bu çok zor. Çantan çok ağır da ondan. Çantan yüzünden. Ama içinde tüm tırmanma malzemelerim ve anne baba dağının haritası var.
Yolda araba gökkuşağı oynayacağım. Kırmızı araba.
Kahverengi.
Gökkuşağında kahverengi yoktur.
Aa evet.
Her şeyi bildiğini söylememiş miydin sen?
Biliyorum. Bir soru sor.
Tamam. Ben doğmadan önce neredeydim?
Başka şey sor.
Arabayı ben sürebilir miyim?
Aa, bu çok basit. Hayır.
Neden?
Pedallara yetişemezsin.
Aa evet. Yeşil araba. Peki Bingo pedallara bassa, ben de direksiyonu çevirsem?
Bir polis sizi yakalarsa 100 dolar ödemek zorunda kalırsınız.
Bizi yakalayamaz. Çok hızlı süreriz çünkü.
Polis arabaları daha hızlı gidebilir ama.
Ama bizim benzinimiz daha çok. Uzun uzun sürersek onun arabası durur.
O zaman da helikoptere biner.
O zaman biz de tünele gireriz ve bizi göremez.
O zaman o da yere inip motosiklete biner ve tünele girer.
Ama tıpkı bizimkine benzeyen 10 kırmızı araba ayarlayıp onlarla birlikte ilerleriz. Polis hangi arabada olduğumuzu bilemez.
Diğer arabaları kim sürecek peki?
Uşaklar.
Uşaklar mı? 10 tane uşağı nereden bulacaksınız?
Kraliçeden. Onunkileri çalarız. <laughs> Bırak!
Oh, yardımcı olabilir miyim küçük kurbağa?
Bırak!
Hey küçük kurbağa, atık su borusu almak ister misin? Ah, borularımı hiç kimse istemiyor. Nasıl para kazanacağım ki ben? Ah, dans ederek mi? Ah, dans etmeyi hep çok sevmişimdir.
Bırak!
Bakalım hala becerebiliyor muyum?
Bırak!
Aa, tamam, kaybedecek neyim var ki?
Neler oluyor burada? Hey, bu adam çok iyi dans ediyor. Hey! Bırak!